Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor bir aşk skandalı daha patladı. Öpüşmeler, sarılmalar arka arkaya. Mert Öcal'dan daha beteri. Neler oluyor? TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da bir aşk skandalı daha patladı. Öpüşmeler ve sarılmaların arka arkaya gelirken seyirciler büyük şoku yaşadı. Birçok kişi ise Mert Öcal ve Sude Burcu'dan daha beteri yorumlarında bulunarak tepkilerini dile getirdiler. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. All Star ve Acun Medya arasında yapılan heyecanlı maç arasında yaşanan bir aşk skandalı ise seyircileri şok etti. Bir anda ikili arasında gelişen öpüşmeler, sarılmalar ağızları yarım metre açık bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Sevilerek takip edilen Survivor yarışmasının son bölümünde Batuhan ve Ayşe bir araya gelerek konuşmalara başladılar. Takımları hakkında konuşan Batuhan Karacakaya ve Yüksel, dikkatleri üzerine çektiler. Ayşe Yüksel, Seda, Sema'ya ne desem üzerine alıyor. Seda mesela Merve'nin arkasından atıyor tutuyor ama yüzüne gelince canım cicim. Laf taşımak bana göre değil, bize göre değil açıklamasında bulundu. Batuhan Karacakaya ise, sen dikkat et bunlara, ben dikkat etmeye çalışıyorum açıklamasında bulundu. Seda ve Yağmur yanlarından geçince susan ikili ayrılmaya yakınken öyle bir şey yaptı ki. Batuhan Karacakaya, biz birbirimizi koruyalım. Birbirimizi savunalım açıklamasında bulundu. Ayşe Yüksel ise, ben sizin takıma asla gelmek istemem. Aşırı tehlikeliler. Sinsirella açıklamasında bulundu. İkili birbirine dert yandıktan hemen sonra, bunlar aramızda ama açıklamasında bulundu. Ayşe ise Batuhan'a, gel sana bir sarılayım, dedi. Bir anda birbirlerine sımsıkı sarılan ikili bir de yanaklarına buse kondurunca aşk skandallarını patlattılar. Gündeme bomba gibi düşen bu anlar sosyal medyada çok konuşulanlar arasında yerini aldı. Birçok kişi ise ikilinin birbirlerine aşık olduklarını dile getirerek şok etkisi yarattılar. İkilinin ayrılırken, seviyorum seni bir tanesin, demesi ise aşk iddialarını güçlendirdi. Sizce Ayşe ve Batuhan aşk yaşıyor mu? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.